Sevgisine ve övgüsüne mazhar olduk. Şu anda üç yüz yirmi öğrencimiz, yetmiş yedi personelimizle hizmet vermekteyiz. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Başarılı eğitim nasıl olur? Ben de yirmi altı yıllık matematik öğretmeniyim. Ee, başarılı eğitim denince birincisi fiziki ortam sayın veliler. Çünkü biz insanoğlu içinde bulunduğumuz binaların şeklini alıyoruz. Bunun için biz buna önem verdik. on dönümlük bir alan üzerinde altı bin beş yüz metrekare kapalı alanıyla üç yaşından efendim üniversiteye gidene kadarki bir süreçte anaokulu, ilkokulu, ortaokulu ve lisesiyle bir kampüs okul hüviyetinde Karabük'ümüze bu okulu kazandırdık. Temelinden bitene kadar bizatihi binasının başındaydık. Bir e, eğitim efendim e, inşaatı olarak yapıldı. Bu yüzden çocuklarımızın her türlü ihtiyaçları burada karşılanmakta. Sınıflarımızın hepsinde akıllı tahtalarıyla, atölyeleriyle, spor salonlarıyla, konferans salonuyla, jimnastik salonlarıyla, iki yüz elli kişilik yemekhanesiyle bir kampüs okul vaziyetindeyiz. Şimdi birincisi bina dedik, ikincisi öğretmen.